Zorbay Küçük ilk düdüğünü çaldı mücadeleye. Bitexen Antalyaspor başlıyor, iyi seyirler. Abdülkerim. Kazımcan. Kerem. Kerem içeriye. Icardi kontrol etti. Icardi gelişine vurmak istedi, vuramadı. Leite. 7. dakika. Jeskel. Jeskel süratli. Jeskel'den bir çalımda. Şimdi pasını verdi Buksa'ya. Çaprazda Buksa kaleye baktı. Buksa vuruyor son anda. Bayrak kalktı. İşte izliyoruz. Pozisyon ekranlarınızda. Saric. Saric'ten sol kanada. Güray koştu. Güray Vural gelişine yaptı ortayı. Ceza sahasının arka tarafa. Jeskel. Kazımcan koştu. Jeskel üzerine gitti. Jeskel ceza sahasında. Jeskel yerde. Kazımcan. Sol kanada gönderilen top Güray. Jeskel. Yerde kaldığı an. Sanchez. Muslera. Muslera. Serbest vuruş. Muslera kart bekliyor. Topu yere vurdu Muslera. Sarı kart. Zaha topu aldı. Zaha'nın pası. Kerem topla buluştu. Kerem ceza sahasında. Kerem kurtardı. Kale sahasına doğru. Savunma Barış son anda. Serbest vuruş Antalyaspor'un. Ndombele. Ndombele Barış'a doğru attı. Güray karşıladı. Van der Streek. Bytyqi. Sanchez'den kurtardı. Bytyqi içeriye girdi. Bytyqi önü kapandı, bekledi arkadaşlarını. Şimdi pas Jeskel'e. Jeskel. Jeskel'in pası. Van der Streek çaprazdan vuruyor. Fernando Muslera. Icardi. Zaha. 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 Bünyamin karşısında Zaha kurtardı. Kerem'e bıraktı. Kerem vuruyor son anda. Son anda müdahale geldi.
Güray'ın müdahalesi. İşte Zaha içeriye böyle girdi. Kerem'in vuruşu son anda. Ndombele. Sacha Boey top aldı. Sacha Boey. Tete. Güray karşısında Tete üzerine gitti. Tete. Tete yaptı ortayı. Icardi vuruyor. Kaleci mükemmel kurtarıyor. Icardi ve Leite. İki güzel hareket. Tete top istedi. Tete. Karşısında Bytyqi. Ndombele. Icardi'ye doğru. Icardi. Icardi serbest vuruş. Yayın tam içinde Galatasaray kaleyi cepheden gören bir noktadan serbest vuruş kullanacak. Icardi geliyor. Icardi vuruyor. Savunmaya çarpan top dışarıda. İşte izliyoruz. Köşe vuruşunu kullandı Galatasaray. Icardi kale sahasına gol! Top ağlarda! Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Kale sahası içine arka tarafa Icardi kafayla indirdi ve Galatasaray 1-0 öne geçti. İşte izliyoruz. Icardi kafayla indirdi. Sanchez son dokunan. Kerem'in ortası. Icardi kafayla indirdi. Davinson Sanchez. Saric. Buksa hareketli. Buksa. Kaan Ayhan. Kaan pasını verdi sağ kanada. Mertens Tete. Tekrar Mertens. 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 İçeriye girdi, vuruşunu yaptı. Leite. Zor bir pozisyon. Köşeye gönderdi Mertens. Leite uzandı. Saric. Saric'ten sağ kanada. Jehezkel. Jehezkel. Jehezkel içeriye girdi. Jehezkel karşı karşıya kaldı. Jehezkel. Antalyaspor'un gole yaklaştı. Erdoğan. Sacha Boey. Tekrar Erdoğan. Tete karşısında. Erdoğan. Ramzi Safuri. Safuri Ason Balonga'ya doğru attı. Çaprazda Ason Balonga. Ason Balonga. Rakibinden kurtarmaya çalışıyor. Top kendisinde. Ason Balonga. Ramzi Safuri yükleniyor Antalyaspor. Abdülkerim Safuri'nin önünde kaldı. Kale sahasına bir kafa dışarıya. %99'lu gol şansı. Kale sahası içinde Ason Balonga. Ason Balonga, Sacha Boey. Ason Balonga. Ason Balonga. İçeriye doğru yaptı ortayı.
Sacha Boey topu aldı. Icardi hareketlendi içeriye. Sacha Boey yaptı ortasını. Icardi. Yerde kaldı, hakeme bakıyor. Mertens. 86. dakika. Muslera. Mertens kontrol etti. Mertens pasını verdi Icardi'ye, çaprazda Icardi. Icardi vuruyor, gol! Bayrak kalktı. VAR'da incelendi ve gol kararı çıkıyor. Mauro Emanuel Icardi. Galatasaray Antalya'da farkı ikiye çıkarıyor. Icardi'nin mükemmel golü. VAR'da incelendi pozisyon. Mauro Icardi. 88. dakika. Erdal, Kaan Ayhan. Kaan girdi araya, top aldı. 5 oyuncuyla geldi Galatasaray. Şimdi savunmanın arkasına. Halil hareketlendi, Ömer koştu. Halil Ömer mücadelesi. Tete kazandı. Tete kaleye baktı. Tete'nin pası Icardi'ye. Savunma yerini aldı Icardi. Şimdi pas Kaan Ayhan'a. Kaan Ayhan ceza sahasında. Pası Tete. Gol pozisyonu Tete. Icardi. Gol ama bir kez daha bayrak havada. Sacha Boey bindirdi. Tete, Ömer karşıladı topu. Ömer topu aldı ve karşılaşmanın hakemi Zorbay Küçük son düdüğü çalıyor. Galatasaray Antalyaspor'u 2-0 mağlup edip 3 puanın sahibi oluyor.